Evet, bir saat sürdü. İniyoruz.
Mustafa tam sol tam.
Evet, nokta inişi diyor buna pilotumuz. Ve budur yahu. Ayağınızın biraz yere basması lazım tabii. İnişte bizi baloncu arkadaşlar çok güzel hem gelenekmiş balonu süsleyerek hem de içecek ikram ederek karşılıyorlar. Bolca meyve suyu ve yörenin bir gazlı alkolsüz üzümlü içeceği var. Ondan ikram ediyorlar. Evet, biz az önce buna bindik değil mi?
Evet.
<laughs> Koca balon var.
Koca balon.
Ziplediniz abi.